Yarınlarınızın yaşam alanlarını bugünden inşa ediyoruz.
A'dan Z'ye her türlü inşaat yapı malzemeleri satışında kalite ve güvenin adresi Şelale Yapı, deneyimli elemanlarıyla temelden çatıya taahhüt işlerinizi özenle yapıyor.
Güvenle inşa edilen, her metrekaresinde kaliteyi hissedeceğiniz Edremit yolu üzerindeki satılık 2+1 ve 3+1 daireleriyle hayatınıza konfor katıyor.
Hüseyin ve Enes Adın, Şelale Yapı Malzemeleri, Edremit Çevre Yolu, Askerlik Şubesi arkasında.
Edinilen bilgiye göre dün akşam saatlerinde Gazi Celal Mahallesi'nde bulunan Gazi İlköğretim Okulu'nda yangın çıktı. Kömür deposundan dumanların yükseldiğini gören çevre sakinleri durumu itfaiye yerine 155 polis imdata bildirdi. İtfaiye ekiplerinin müdahale ettiği yangın kısa sürede söndürüldü. Mahalle sakinleri deponun yanında elektrik trafosu bulunduğundan dolayı büyük korku yaşadıklarını ifade etti. Yangının kömür deposunda bulunan tahtaların bilinmeyen bir sebeple tutuşması yüzünden çıktığı öğrenilirken olayla ilgili araştırma devam ediyor.